Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz yanımdaki süt kardeşimle PKX'de onun evini gezeceğiz. İstek atabilirsiniz bize. Aa, hatta biri geldi yanımıza. Neyse hadi o zaman süt kardeşimin evine gidelim. Hadi. Motorunu çıkar. Bekle bineceğim. Bekle. Binemedim. Bir daha çıkar. Tamam, taşısın beni. Taşıma isteği gönderdi. İyiyim. İyiyim yazalım. Ya da yazmayalım. Evet neyse tamam, onun evine şimdi giriyoruz. Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz. Giriyoruz. Girdik. Hı? Girmedik daha doğrusu, giriyoruz. Evet. Girdik. Gördüğünüz gibi burada böyle konfetiler patlıyor patlıyor. Sonra burada böyle bir güzel güzel yemek yeme alanı işte diyelim. Yemek yeme alanı var. Oturma işte. Bu da böyle oyuncak gibi bir şey. Bu da oyun alanı yani. Burada da oturuyorsun. Burada böyle şeyi varmış. Oturma yeri yine. Böyle. Şimdi tamam, buraya geçiyoruz değil mi? Evet tamam, buraya geçiyoruz. Şöyle. Buraya yine böyle dolap var. Şöyle şey var. Buradan kahve alacağım. Kola yani. Kola kahve gibi bir şey işte. Kola yani. Kola diyelim. Şurada biraz içmek istiyorum. Ya da içmeyeyim orada. Direkt şöyle içeyim elimde. Diye. Tamam. Neyse. Uzatmayalım. Tamam. Evet. Şimdi başka nerelere gittik? İşte bura oturma yeri böyle. Oturma yeri böyle işte. Sonra şimdi üst kat, alt kata ineceğiz. Üst kata yani, pardon. Alt kat diyorum ya, üst kat kafamda karıştı benim.
Üst kata çıkıyor. Evet, buradaymış, beni bekliyormuş. Tamam. Burada böyle hediyeler var yılbaşında. Sonra böyle. Çok güzel. Televizyon var. Sonra böyle oturma yeri. Çok iyi. Burada da koltuk. Çok güzel. Burada da bekle bekle. Burada da koltuğumuz var yine. Neyse tamam. Gidelim. Seni takip ediyorum. Tamam. Oy, bunu işte çok seviyorum. Kromili tuvalet. Aşırı güzel. Aşırı. Aynen. Aşırı güzel yani. Çok güzel. Müp yani. Burada da banyo herhalde. Evet, banyo. Tamam, neyse. Burada musluk var işte. Göstermeme gerek yok arkadaşlar. Burada da böyle bir şeyler var. Ben bilmiyorum. Evet tamam, buraya. Burası da aşırı güzel. Bakın burada böyle yatak var. Giyinme odaları var. Böyle. Ay, giyinme şeyleri, dolap var işte, pardon. Sonra bak buradan çıkıyorsun. Ondan sonra buraya çıkıyorsun. Sonra buraya atlıyorsun bak böyle. Çok güzel değil mi? Yorumlara yazın. Aşırı güzel bence. Neyse inelim. Bekle, geliyorum. Tamam, geldim. Peki bunun karakteri şekli çok güzel değil mi? Ve aynı değil. Biraz gezelim mi diyor. Atla hadi diyor. Tamam, gezelim. Biraz da gezeceğiz arkadaşlar. Aa, burası mı var? Çok güzel. Buradan iniyor musunuz arkadaşlar? Aa, zaten biz buradan çıkmıştık ya. Tamam bekle, o çıktı mı? Aa, çıkmış. Dur ben hemen gideyim peşinden. Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz gezeceğiz. Gezelim. Motorumla. Ben niye binemiyorum? Dur bekleyin, bineceğim şimdi. Ya da beni taşısın. Çünkü motora binemiyorum. Neden bilmiyorum ben de. Bilmiyor da binemedim.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırmak istedik. Herkese bay bay. Görüşürüz herkese. O da bay bay diyor. Herkese bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.